En son geldiğinde dedim ki oğlum bak kafam çok karışık. Gitme dedim. Ahirette dedi, cennette Efendimiz bizi yanına almaz dedi. Savaştan kaçan dedi, kumandanı dedi. Peygamber Efendimiz yanına almamış dedi. Bırak da dedi, biz dedi alnımızı gere gere dedi, şerefimizle gidelim. Biz dedi hem ahiretimizi yapalım hem dünyamızı yapalım dedi. Rıza göster dedi. Kapıdan çıktı, 3 kez geri girdi. Hakkını helal et dedi. Biz dedi vatan için varız dedi. Bizi dedi onun için yetiştirdin anacığım dedi.
Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım. Şerefli bayrağı burca dikemezsen ona yanarım. Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım. Şerefli bayrağı burca dikemezsen ona yanarım. Oy yiğidim oy civanım, tüketme umutlarını, zalimlerin tahtlarını yıkamazsan ona yanarım.
Bayrak için, vatan için çok farklı bir çocuktu. 3 evladım var. Bu çok farklıydı. Asker olacağım diyordu. Geleceğin genelkurmay başkanı olacağım diyordu. Vatanıma faydalı olacağım diyordu. Biz hep bunu yüksek mevkilerde görmek isterdik. Ama o mertebenin en büyüğüne, en yükseğine ulaştı. Çok erken oldu. Babamız esnaftı o yıllarda. Hisarcık'ta işte Erciyes eteğinde kurultay olurdu. Kurultaya her zaman ilk önde koşardı. Ben de gideceğim, işte ben de orada bir şeyler satacağım, işte ben de babama yardım edeceğim. Ben de orada bayrak sallayacağım diye. Gün öncesinden hazırlanırdı. Çadırları kurulur, orada kalırlardı birlikte. En az 3 gün, en fazla bir hafta orayı beklerlerdi. Çok severdi. 41 yaşındaydı eşim. Tarık 11 yaşındaydı babasını kaybettiğinde. 18 yıl sonra da biz Tarık'ımızı kaybettik. 20 yıl oldu babasını kaybedeli. Yıllar akıp geçiyor. Hem anne hem baba olduk. Yetiştirmeye çalıştık.
Görülmeyen farklı şeyler vardı bu çocukta. Ben diyordum oğlum bu kadar önde gitme. Gittiği her yerde arkadaşlar hep önde gittiğini söylüyordu. Kendisini aradığımda şu an ne yapıyorsun dediğimde. Anne çay içiyorum, anne tepedeyim, orayı seyrediyorum, şu an saz çalıyorum. Hep beni böyle iyi olarak anlatıyordu kendini. Meğer arkadaşlarıyla Lice'de, Diyarbakır'da, Şırnak'ta hep çatışmanın içindeymiş. Bizden hep sakladı. Annesiniz işte yüreğiniz dayanmıyor oğlum gitme dedim bak. Ben seni zor şartlarda büyüttüm. Farklı dedim bir çocuksun sen. Başına bir şey gelsin istemiyorum dedim. O da bana dedi ki anne nefes sayılıdır. Burada da olsam nefesim bitmişse bitecektir. Sen bana gel dersin. Bugüne kadar seni hiç üzmedim. Gel diyorsun diye çıkar gelirim ama önce vatan dedi. E dedim ne işiniz var sizin Suriye'de? Oralara dedi o kadar çok dedi odaklanmışlar ki dedi sınırlarımızı temizlemeden siz memlekette rahat edemezsiniz. Vatanda anam rahat oturamaz. Buralar temizlenecek, öyle rahat edilecek. Suriye'deki yaşayan insanların dedi, yaşadıkları dedi bizim dedi Türkiye'de olsaydı bizi dedi kucaklayacak şey yoktu dedi, memleket yoktu dedi. Onun için dedi anacığım dedi, biz dedi komşusu dedi açken dedi tok yatanlardan değiliz dedi. Biz o peygamberin ümmetiyiz, biz onlara kucak açacağız dedi. Farklı bir inancı vardı. Eğer nefesim varsa dedi ben bütün çatışmaların, savaşların içinden çıkar yine gelirim anne dedi. Bana gitme deme dedi. Bu vatan meselesi, bayrak meselesi dedi. Ana kucağında değiliz dedi, biz vatanın ocağındayız dedi. Eğer dedi döner gelirsem dedi senin dualarınla, eğer dedi dönüp gelemezsem dedi gururumla şerefimle de gelirim ya dedi. Ve bir ay sonra böyle bir şerefle, gururla çıktı geldi bayrağıyla beraber. Yaralı taşıyormuş. Yani bunun işi de değilmiş, o görevde de değilmiş. Sabah diyor arkadaşı 8'de geldi diyor, yatacaktı diyor, bir haber geldi diyor. İşte yaralılarımız var dedi diyor. Görev olan insan uyuyordu, onu kıyamadı uyandırmaya diyor. O kalkmasın, biz gideriz dedi diyor. Bir arkadaşı o da şehit oldu. Mahmut Uslu, o da şehit oğlu şehit. Hadi Mahmut birlikte gidelim demiş. Mahmut almış.
Gitmişler, iki yaralıyı getirmişler. Bırakmışlar, son iki yaralıya diye gitmişlermiş. Bunlar bu tarafa döndüğünde yere el yapım bomba hazırlamışlar. Bunlar tank ters dönmüş. Ve tankın camından içinde üçüncü biri daha varmış yardım edecek asker. O 20 metre ben uzakta da uzağa dedi gittim teyze, cam açıldı ben fırladım dedi. Geldiği gün cenazeyi defnetmeye. Benim burnum bile kanamadı dedi. Ama onlar göremedik dedi. Komutanım, komutanım neredesiniz diye dedi çırpınırken dedi elini dedi gördüm. Şeyin altında kalmışlar, tankın altında. Bu yüzüğü parmağındaymış. Yüzüğünden dedi gördüm dedi. Ben o gündür bugündür bu yüzüğü çıkartamıyorum. Getirdiler verdiler bana. Yüzüğüyle, kıyafetleriyle avunuyoruz yavrum. Yüzünü gördük geldiğinde. Öptük, sevdik. Ve gülüyordu böyle, sanki karşısında biri var da ona selam veriyor gibi o kadar gülüyordu. Hep böyle selam veren, güler yüzlü, her an 32 dişi sayılan bir çocuktu. Gülerek gitti. Üzerine eğildiğimde Uhud'daki şehitlikteki kokuyu hissettim ben onda. 2 yıl önce beni Ümre'ye göndermişti. Ben Uhud şehitliğindeki bir koku vardı orada. Çok güzel bir koku. Hocamız dedi ki bu kokuyu alıyor musunuz demişti ve ben o kokuyu çok güzel almıştım orada. Aynı kokuyu ben Tarık'ın göğsünde hissettim o gün. Tam şehit olduğunu o zaman anladım. Çok gülüyordu, gülerek gitti Rabbine. O gerçekten hakikatli bir çocuktu. Allah benden daha çok sevmiş onu. Küçücüktü, büyütmeye çalıştık. Hem anne olduk hem baba olduk. Bir gün beni aradı, dedi ki anacığım yağlamadım dedi, içini hazırlayacağım. Nasıl yapacağım, WhatsApp'tan yazar mısın dedi. Oğlum yine yağlaması, sen askersin dedim. Burada dedi çok güzel lavaş pişiriyorlar dedi. Şu anda dedi 400 dedi askerim var dedi. Bu 400 askere kaç kilo kıyma gider dedi bana. Gitmiş oradan lavaşları almış, kıymalılar yapmış, yedirmiş. O yemekhane adını koymuşlar, resimlerini gönderdiler bana. Gidemedim, göremedim, arayamadım. El Bab'ın her köşesinde bir izi varmış. Bütün cadde ve sokakların ismini koymuşlar. El Bab kahramanı diye caddeye billboardlar asmışlar. Hepsi geldi, arkadaşları gönderdi. Silah arkadaşları sağ olsun hiç ilgiyi alakayı kesmediler. Bizlerle günlük görüşüyorlar. Hepsi her yerden oradaki başarılarını anlatıyor.
İyi ki doğdun, iyi ki Doğdun, iyi ki doğdun başkan.
Açıl açıl, kenara geçin.
Mum sönmek üzere, üfleyin.
Bir yaşıma da bölüğümle girmenin haklı gururuyla ve nice yaşlarıma da hepinizle birlikte olmak dileğiyle. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun.
Adam tek nefeste bitirdi ya. Tek nefeste bitirdi ya.
Bir gün müdür bey beni aradı. Dedi ki biz anı köşesi istiyoruz. Siz de düşünür müsünüz dedi. Memnun olduğumu ilettim tabii ki. Ve buraya böyle bir çizim yaptırdık. Buraya aldığı bu şiltleri, kara kuvvetlerinden aldığını, işte bu yabancı ülkelerden aldığı şeyleri onları koyalım dediler. Ona göre bir köşe yaptırdık. Bir köşeye sazını arkadaşları getirdi. Tunceli'de şeydeymiş, yatakhanede. Neyi zaten çok severdi, neyi isterdi, çok şey yapardı. Neyini aldım ama üflemesi kısmet olmadıydı. Götüremedi Suriye'ye. Çok müzik kulağı vardı. Babasının udu vardı. Onu hep öbür oğlum notalarla, babasının notalarıyla çalıyordu. Bu dedi ki ben onu notasız öğreneceğim dedi. Harp okulunda bir Ürdünlü bir arkadaşı varmış. Ona demiş ki sen bana ut öğret. O çok güzel ut çalıyormuş çocuk. Ben de demiş sana Kur'an öğreteyim demiş. O buna pratik ut öğretmiş. Bu da ona Kur'an öğretmiş. Bu sazı Tunceli'den almış. Çünkü Tunceli'de böyle gecede odasına çekildiğinde beni arıyordu böyle. Görüntülü. Bana çalıyordu, söylüyordu, ben dinliyordum. Onu yanımda çalmadı, hiç o şeysini göremedim ama sesini çaldığını bana görüntülü olarak gösteriyordu. Üsteğmen kıyafetini oraya uygun gördük. Öyle bir köşe hazırladık. Onu oraya şey yaptık. Üsteğmen kendi Şehit oldu şu an. Yaşamış olsaydı yüzbaşının ikinci yılıydı. Bu keçilerin hepsi askerlerine böyle gidip dağlardan alıp da getirip onlara aç kaldınız diyerek yedirdiği keçiler onlar. Ve resminde bana atmıştı, bak anacığım o kadar güzel bir keçim var ki bak kız güzeli gibi diyordu şu boynuzundan tuttuğunu. Yaptık bir şeyler işte. İnşallah daha farklı farklı şeyler de yapmayı düşünüyoruz. Bakalım Rabbim neyi kısmet ederse. Onun ismi ölene kadar, ben ölene kadar onu yaşatmaya çalışacağım. Farklı farklı çocuklara burslar vereceğim onun adına. Çünkü o hayattayken veriyormuş, bize hiç söylemedi. Tarık'ı kaybettiğimizde 3. günü şehit duymamış bir çocuk aradı bizi. İsmi Şeyma'ydı, bir kız çocuğu. Tarık abimle görüşeceğim diyormuş. Öbür oğlumdaydı telefonu. Yok Tarık abin diyormuş. Neredeyse ne olur ver abicim görüşmem lazım diyormuş. O da demiş şehit oldu Tarık abin, duymadı mı demiş. O çocuk feryat figan kapatmış telefonu. Sonra tekrar aradı bizi. Beni birkaç kez aradı. Okul kazanmış. Ailesi okutmak istemiyormuş. Maddi durumları iyi değilmiş. Sabiha Gökçen'de karşılaşmışlar bir kız çocuğu. Niye ağlıyorsun demiş. Ailem demiş beni okula yazdırmıyorlar. Okul kazandım ama demiş ya, gönderemeyecekler demiş. Tanıştır beni onlarla demiş. Gitmiş ailesiyle tanışmış. Demiş bu kız demiş bütün masrafları bana ait. Bunu ben okutacağım. Lütfen yazdırın bunu demiş. Ailesi önce inanamamış. Demişler ki hani hiç tanımadığımız biri bu niye böyle bir şey yapsın ki? Ve o kız çocuğu bana şunu dedi. O benim Hızır'ımdı teyzeciğim dedi. Ben onun sayesinde bu sene mezun oluyorum dedi. Tarık'ı kaybettiğimiz sene 4. yılıymış. Azerbaycan'a gelin gidiyorum dedi. İnşallah oğlum olursa dedi adını Tarık koyacağım. O benim Hızır'ımdı dedi. Bir evlilikle ilgili planı vardı, bir arkadaşı vardı. Hep diyordu arkadaşlarım doğuya evlendiler, gittiler, eşleri hiç rahat edemedi diyordu. Ben doğuyu bitirip geleceğim, ondan sonra evleneceğim diyordu. Bir arkadaşı vardı. 6 ay sonra gelecekti, bir düğün yapacaktık, bir nişan olacaktı. Kızla tanıştıracaktı, daha tanışmamıştım ben. Görüşüyordu, bir arkadaşı vardı. Hayalleri vardı. Kıbrıs'ı istiyordu. Hatta bir gün ben haberleri dinliyorum, böyle Kıbrıs'ta değişik bir şeyler gördüm. Telefon ettim, Suriye'deydi o zaman, El Bab'daydı. Oğlum bak dedim sakın isteme Kıbrıs'ı, bak orada karışmış. Çok böyle bir kahkaha atarak güldü. Anacığım dedi, oğlun gittiği her yer karışır bilmez misin, o benim şeyimdir dedi.
Aman sakın ha Kıbrıs'ı yazma dedim. Yazacağım anam, yazacağım dedi. Bu can tende olduğu sürece dedi, vatan için her köşeye gideceğim dedi. Erkenden geldi, toprağa girdi işte yavrum. Onun adına ben burslar vereceğim. Onun adına bir ev aldım. O evde hiçbirimizin bir kuruşu yok. Girip çıktıkça onu iade etmeye çalışıyorum. Zamanla bir küçük bir kütüphane yapacağım odanın birini. Fakir fukara çocukları, işte uzaktan üniversite kazanıp da geldiğinde yurtta kalamayanlar, parası olmayanlar, sıkıntıda olan çocukların yatacağı bir yer olacak inşallah. Allah ömür verdikçe oğlumun adını yaşatmaya çalışacağım. Bir camiye ismini koydular. Babamların evinin karşısındaki bir camiye. Müftülük sağ olsun. Yemekhaneye ismini koymuşlar, Tunceli'deki yemekhaneye. Çünkü yemekhanede çocuklara çok güzel şeyler yedirmiş askerlerine. İnşallah bir caddeye ismini istiyoruz. Başkanımız söz verdi. Okulda zaten adı yaşıyor. Ömrüm yeterse onun adının sürekli yaşayacağı yerlerde bir şeyler yapmak istiyorum. Allah ne nasip eder, ne lütfederse. İnşallah onların adı her yerde, her zaman yürüyecek. Çok gururluyum, çok onurluyum. Çok büyük bir acı ama bu topraklar kolay alınmadı. Bir tek benim evladım şehit değil, binlerce şehit var. Binlerce annenin gözyaşı var bu topraklarda. Bayrağımızdaki alkanı şehitlerden aldık. Biz onların sayesinde böyle rahat rahat oturup yatabiliyoruz. Buna inanıyoruz. Yalan dünya, ahirette rahat olduklarına inanıyorum. Efendimizin sancağı altında olduklarını biliyoruz. Bayrağımızı indirtmeyeceğiz. Ezanımızı dindirtmeyeceğiz. Vatanımıza sahip çıkacağız. Ölene kadar, biz öldükten sonra bizden gelen nesillere bu vatanı tertemiz bırakmaya çalışacağız. Yapacak başka hiçbir şeyimiz yok. Bir tek ben değilim. Allah sabırlar diliyorum. Hiçbir anne sinesine, köşesine çekilip ağlamasın. Bu vatan bizim çocuklarımızın sayesinde ayakta. Biz onun için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Sinelerine çekilip de böyle bir şeylerin altında saklanmasınlar. Evlatları gibi onlar da vatan için mücadele etsinler diyorum. Başka söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. Teşekkür ederim yavrum.
Gerilir zorlu bir yay. Oku fırlatmak için. Gece gökte doğar ay. Yükselip batmak için. Mecnun inler kanını. Leyla'ya katmak için. Cilve yapar sevgili. Gönlü karartmak için.
Şair neden kan çeker? Şiir yaratmak için. Dağda niçin bağırılır? Feleğe çatmak için. Açılır tatlı güller. Anılar katmak için. Tanrı kızlar yaratmış. Erlere satmak için. İnsan büyür beşikte. Mezarda yatmak için. Ve kahramanlar can verir. Yurdu yaşatmak için. Ruhun şad olsun Üsteğmen Koçoğlu.